Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig'in 18. hafta itibariyle puan durumuna ve toplu sonuçlara bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız TFF 1. Lig puan durumu ve toplu sonuç videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle toplu sonuçları 18. hafta itibariyle sizlere aktaralım. Çaykur Rizespor 0, Göztepe 2, Bodrumspor 0, Samsunspor 0, Manisa Futbol Kulübü 1, Tuzla Spor 0, Yeni Malatya Spor 1, Keçiörengücü 0, Sakaryaspor 2, Gençler Birliği 1, Eyüpspor 0, Boluspor 0, Beyçimento Bandırma Spor 1, Pendik Spor 0, Erzurumspor 2, Altınordu 1, Adana Spor 2, Denizlispor 3, haftayı bay geçen takım Altay. Puan cetveline yakından bakalım. Puan cetveline baktığımızda böyle haftaları da görelim. Eyüpspor'un 38 puanla lider olduğunu görmekteyiz. İkinci Samsunspor, 3. Pendikspor, 4. Bodrumspor, 5. Çaykur Rizespor, 6. Keçiörengücü. Bu takımların tamamının 29'ar puanı bulunuyor ve 17 maç oynadılar. 7. Bandırmaspor'un 28 puanı bulunuyor. Son dörtlüye bakalım. 16. Yeni Malatyaspor 15 puanda, 17. Altınordu 12 puanda, 18. Altaş Denizlispor 12 puanda, 19. ve son sırada yer alan Gençler Birliği 7 puanda. Oldukça çekişmeli bir lig. Eyüpspor zaten liderliğini sürdürüyor ve büyük ihtimalle sürpriz olmazsa ikinci yarıya da bu şekilde devam ettirirse ligden birinci olarak Süper Lig'e çıkmayı hak kazanacak. Diğer takımlar Samsunspor, Pendikspor, Bodrumspor, Çaykur Rizespor, Keçiörengücü gibi takımlar da yine ligde mücadelelerini sürdürüyor. Bu takımlar ikinci olmanın peşinde. Çünkü ikinci olan takım da direkt çıkacak. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci sıradaki takımlar son takım, yani üçüncü takım olmak için Süper Lig'e çıkacak. Üçüncü takım olmak için playoff'ta yarışacaklar. Bakalım, yani Bandırma Spor 7. sırada, 8. Manisa Futbol Kulübü'nün 27, 9. Boluspor'un yine 27 puanı bulunuyor. Yani oldukça karışık. Her takım Süper Lig'i hedefliyor. Üst tarafta, alt tarafta da ligde kalma yarışı oldukça iyi ilerliyor. Yani oldukça sıkışık takvimle ilerliyor. Bakalım hangi takımlar üst lige çıkacakken hangileri TFF 2. Lig beyaz ve kırmızı gruba düşmüş olacak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.